Ben seni soğukta göndermem demedim mi aşkım?
Evet hayatım öyle dedi.
Getir lan taksici. Yürü.
Taksiciye kötü davrandı.
Yo, davranmıyorum.
Taksiciye şiddet.
Ağzımı burnumu kırdı.
<laughs> Taksici bize...
Ay taksici bizi dolandırmaya çalıştı ya. Yolu uzattı.
Aynen aynen aynen.
Lan daha yeni açtım taksimetreyi.
on liralık yolu yirmi beş lira yaptı.
Bak gündüz ya, bak gündüz yazıyor, gündüz.
Gündüz tarifesiyle bizi dolaştırıyor arkadaşlar şu an.
Gündüz tarifesi yapıyorum bak.
Taksici bizi gerçekten dolandırıyor. İnebilir miyiz burada lütfen?
Hayır.
Bak inmemize de izin vermiyor.
Evet. Aşkım çok korkuyorum.
Şöyle bir şu şurada şurada bir yirmi yirmi beş lira yazacak ondan sonra.
Gerilim. Gerilim müziği koy aşkım bunun arkasına. Aşkım buna gerilim müziği koy arkasına. Çok korkuyorum.
Ben korkmaya başladım, aynen aynen.
Tenhaya götürecek.
Ben de korkuyorum. Şu çaktırmadan çekeyim de kamerayla.
Evet hayatım.
Tamam.
Şikayet ederken kanıtımız olsun.
Aynen. Taksici.
Dur, durunca da yazıyor biliyor musun?
otuz beş E'ye gerisini bilmiyorum.
beş yüz yetmiş bir.
beş yüz yetmiş bir arkadaşlar.
Çok korkuyorum arkadaşlar. Ünlü YouTuber kaçırılıyor. Ünlü YouTuber ve sevgilisi kaçırıldı.
Bize bize işkence yapıyor.
<laughs> Ne işin
Kulaklarımızı patlatmaya çalışıyor.
O zaman
Kulaklarımızı patlatma, duyamıyorum. Duyam
o zaman bir dakika bir dakika. O zaman bunu yapıyoruz.
Beni banka gibi soy. Bana kız, beni üz, bana söz. Bir sözüm, bir sözüm, bir yanım.
Ay çok kötüydü gerçekten, bu işkenceydi. Bu şaka maka kulaklarımı hissetmiyorum şu an.
Vay be.
Özel, özel istiyorlar bunu ya.
Reynmen'in şarkısı çok kötüydü dedi.
Bu ses arkaya sen geçsene.
Reynmen'i pek fazla sevmem.
Zeynep kalbi çıt. Gözyaşı pıt.
altı yetmiş yazdı. Şimdi incir altına kadar.
Evet arkadaşlar. İncir altına kadar bizi şu an.
Ay inanamıyorum. Güzel bahçeden döndü adam, resmen dolandırıyor bizi ya.
Ya.
Ben daha yine altı yetmiş yazdı. yedi oldu.
Bak yedi. Arkadaşlar.
yetmiş bir lira mı?
Taksici, taksinin lastiklerini küçük takmış, fazla yazıyor taksinin şeyi, kilometresi, parası.
İnanamıyorum.
Şu an bize geçiriyor.
İnanamıyorum.
Ben sana dedim binmeyelim, dolmuşla gidelim diye.
Evet.
Hani soğukta götürmezdin?
Dolmuşla götüreceğim işte.
Hani soğukta yürütmezdin?
Dolmuş geçmiyor mu?
Geçmiyor.
Bu fake taksi.
Fake taksi.
Lütfen. Lütfen öyle bir şey yok.
<laughs> Arkadaşlar milletin hakkına giriyor bu adam. Şu gördüğünüz. İnşallah gidinceye kadar ne kadar yazacak. Videoyu durduracağım şimdi. Şu an kaçta? sekiz yetmiş. Şu an taksimetre.
Evet.
Geçiriyorlar bizi sürekli.
Yok be, dolandırmaya bak ya. yirmi dokuz T L ne T L ya, yirmi dokuz T L.
Binmeyecek kardeşim o zaman. Paran yoksa binmeyeceksin.
Aşkım dolandırma ne değil, ne bu ya? Ayakta adam bizi öttü.
Allah Allah. Ben zorla mı bindiriyorum sizi? El kaldırdınız aldım.
Shine Cup burasıydı herhalde.
Harbiden istemediğimiz tarzda müzik
Buraya mı girelim?
Aynen, sağa gir.
açmış.
He?
Gir. Burası V I P giriş kanka. Lüks arabalar buraya park ediyor. Biz fakir olduğumuz için şuraya bir yere park et. Şuraya park et.
Ya ne fakir ya, taksiyle gelmişiz yani.
Oğlum fakir deme lan bize.
Dolmuşla mı geldik?
Doğru diyorum. Orası V I P yeri ya, o yüzden dedim.
İneyim ben.
Şöyle sıfır sen gitsin.
Diğer taraftan inersin ya.
Diğer tarafta inerim, doğru diyorsun.
Sen?
Ben mi ineyim? Ben ineyim, doğru.
<laughs> Dur taksimetreyi durdurayım da.
Şu an bize geçirdi.
otuz lira yirmi kuruş, yirmi kuruşunu almıyorum otuz lira.
Sinem sen öde.
Tamam hayatım. Ben bir ineyim, çantamı açacağım, ödeyeceğim.
Ben ödeyemem.
İnince.
Kaçıyoruz. Kaç kaç kaç.
Hadi kaçma efekti ver elinde. Böyle kaçıyorlar mı?
Cüzdanım kalmış kafede, gidip alıp geliyorum.
Dolandım.
Biliyor musun?
Görüyor gibiyim, böyle bıdık bir şey var. <laughs>
<laughs>
Neyse özür. Böyle ya hak yemek, gerçi kul hakkına girmek çok kötü bir şey arkadaşlar yani. Taksinin parasını ödemeden geldik. Çok korkuyorum yani. Onun büstü gibi bir şey var. Bakın şurada göreceksiniz.
Kamera göstermiyor sanki. Bir de, bir de ben de görüyorum ya.
Şurada bir. Şurada bir. Görebiliyor musunuz?
Ben de görüyorum.
Ay.
Neyse ki hesaplar sizden.
<laughs> Yemek bizden, içecek bizden, hesaplar bizden.
Aynen.
Nargile içecek kim ödeyecekse ödesin valla. Biz daha YouTube'dan para kazanmadık ama kazanınca öderiz be kardeşim. Değil mi?
Aynen. Öderiz. Herkesin hesabını ben ödeyeceğim. Buradaki herkes, oturan herkesin hesabını.
Ama bin beğeni gelirse. <laughs> Bin beğeni gelirse burada çay ısmarlayacak herkes.
<laughs>
Bütün abonelerine.
Aynen. Bütün aboneleri buraya toplayacağım.
Ama çay, çay, çay burada beş lira.
Üst üste koyacağım hepsini.
Çay burada beş lira arkadaşlar. Yani çay deyip geçmeyin yani.
Aynen, bayağı pahalı.
Kanki konuşmayacaksan niye geldin? Bak bak hareketleri kes ya. Kırmızı nargilesinin rengi. Nargilesinin sesinin rengi kırmızı. Üf. Kameraya bak ya. Kameraya bak ya. Serdar Bey, Serdar Bey. Tek başınıza mı çıktınız buraya? Oo çok güzel. Bak bak bak. Bir daha yuvarlak çıkarsana bana doğru. Ay.
Sen iste kalbi çıkartayım.
Çıkar, kalbi çıkar.
Evet. Ne yapıyorsun?
Ama şey, rüzgar esiyor bir yerden.
Aynen.
Bozuyor.
Az önce oldu da.
<laughs> Ya YouTube içinde şaklabanlıklar yapıyorsun ya. Bu da Ali Cansız arkadaşlar. Merhaba. Ka- kanalımıza merhaba de.
Ali Cansız.
Merhaba.
Takipçilerimiz sizi çok merak ediyor Ali Cansız. Evet.
Ali ben.
Arkadaşlar buraya YouTube, şey, Instagram hesabını alta yazıyoruz. <laughs> Takip edersiniz. Ali Canlı.
iki bin üç yüz takipçim var.
iki bin üç yüzden ne olur ya?
Serdar senin kaç takipçin var?
Ben kapattım.
O kadar çok ki kana kaldıramadı.
He.